Evet. Tamam. Bastığı.
Kurtarın.
Düğmesine de takalım Samet'im ve aynı olsun.
İsim neydi?
Evet. Şimdi biraz yükseltelim. Şöyle bir dinlenelim yani. Evet, koy başına.
Hastalarımızdan inme, hipertansiyon, obezite gibi bir takım şikayetli olan hastalarımızı uyku merkezimizde hizmete aldık. Bunlardaki sebep uyku dengesizlikleri ve eksikliğinde oluşabilecek bir takım hastalıkların zemin oluşturmasıydı. Uyku bozuklukları ve dengesizlikleriyle seyreden düzeyde olan süreçte hastalarımız bize geldiklerinde polisomnografi cihazıyla biz uykuda apne sendromu, huzursuz bacak hareketleri dediğimiz ilerleyici kronik hareketler, bununla birlikte narkolepsi, uyku terörü dediğimiz bir takım hastalıkları polisomnografi ile biz burada tespit etmekteyiz. Uyku birimimiz iki odadan oluşmakta olup 4 tane sağlık memuru ve bir hekimimizden ibarettir. Cihazlı tedavimizi hastalara verdikten sonra aylar sonra tekrar hastalarımızı arayıp işte hayat kalitenizde bir takım değişiklikler oldu mu? Onun dışında iş gücünüzde, iş gücü kaybında azalma oldu mu? Bununla ilgili bir takım sorularla geriye dönüşler alıyoruz. Ve aldığımız geriye dönüşler de son derece pozitif. Bunlar da bizi mutlu ediyor.
Uyku merkezimizde ön planda ve en sık uyku apne sendromu, huzursuz bacak, periyodik bacak hareketleri, diş sıkma gibi birçok hastalığı burada tanısını ve tedavisini koymaktayız. Tabii en sık ve en önemli düşündüğümüz uyku apne sendromu. Uyku apne sendromu da üst solunum yolunun kollapsına bağlı Tekrarlayan nefes kesilmeleri. Uyku apne sendromunun sıklığı kadınlarda en az %2, erkeklerde %4. Bu oranda şu demek, neredeyse astım ve diyabet kadar sıklık oluşturuyor demek. Uyku apnesinin ciddi bir hastalık olarak şu an düşünmemizin sebebi, yapılan çalışmalarla sebebi şu: yüksek tansiyon, ritim bozukluğu ve inme gibi hastaları ciddi komorbiditelere, engelli hale getiren hastalıkların altta yatan sebeplerinden biri. Ama tabii bu çok bilinmiyor. Yakın zamanda farkındalık arttı. Yapılan çalışmalarla, desteklerle bu arttı. Peki bize kimler başvursun özellikle? Horlaması olan, gece nefes durması olan, gündüz uyku hali olan, oturduğu yerde uyuklayan veya özellikle araç kullanırken, gece uykusundan sabah kalktığında yorgun bir şekilde kalkan ve baş ağrısı eşlik eden, gece sık idrara çıkması olan ve vücudun özellikle üst bölgesi terleme gibi sıkıntılar olan, semptomlar olan hastaların bizim uyku polikliniğine ayın belli günlerinde randevusu olarak baktığımız polikliniğimize başvurularını biz öneriyoruz. Uyku apnesinin 3 evresi var. Hafif, orta ve ileri evre diye. Biz önce bir gece öncesinde uyku polikliniğimizde hastaları değerlendirdikten sonra göğüs uzman hekimimizle öncelikle bir akciğer patolojisi var mı? Ona yönelik bir çekim yapalım açısından değerlendiriyoruz. Ardından tabii kan tetkikleri de yapılıyor. Bu arada anamnezi alınıyor, muayenesi yapılıyor. Ardından bir gece hastaları burada misafir ediyoruz. Gelen sonuçla beraber biz evrelere ayırıyoruz veya normal uyku apnesi var gibi. Ardından bu sefer kulak burun boğazla beraber hani operasyon gerekir mi gerekmez mi? Bu ağırlığı başka bir şekilde diyetle, önerilerle, kilo vermeyle düzeltebilir miyiz? Yoksa orta ve ağır evre özellikle olanlarda veya gün içi uyku hali olup hafif olanlarda bu hastaları CPAP, BiPAP gibi makinalarla pozitif basınçla tedavi ediyoruz. Bazı hastalarımızın kilo vermesiyle, sigarayı bırakması, alkolü bırakmasıyla biraz o konuda randıman alabiliyoruz. Ama genelde bu makinayla her gittikleri yere götürecekler, gündüz uykusunda dahi kullanacaklar. Zaten bu makinayı kullanan hastaların ben böyle bir uyku hayatımda uyumadım gibi geri dönüşleri var. Derin uykuya geçemiyor uyku apne hastaları. Derin uykuya geçmeyince de dinlenmiş bir şekilde uyanmıyorlar. Hani şu olur ya, sabah kalktığımda ben yorgun uyandım. 10 saat yattım ama yine yorgunum. Başım ağrıyor. Gece sık sık idrara çıktım. Bu sorunların hepsi ortadan kalkıyor. Ve hani tabiri caizse bebek gibi uyudum gibi gelen geri dönüşler oluyor.